Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Death and Taxes'e. En son neler yapmıştık hiçbir şey hatırlamıyorum. İşini yap. Yarrağıma bak sen. Yarrağıma bak. Şüpheli görünen tüm insanlar ölmek zorunda. Bunu halledebilirsin değil mi? Ya abi bırak bu ayakları, biz neler halletmedik. Şüpheli görünen. Sorunları verimli bir şekilde çözmenin zorluğunu yapmıyor. Sen yaşa abim ya. Yaşa. Sen gel. Ayakkabıcı. Sayısını bile sayamaz. Aslında başka bir... anlamadım bir dakika. Kendisini başkanın yerine koymaya nasıl bir his olduğunu anlayan ayakkabılar yapmaya hayal ediyor. Çünkü aslında başka insanların ayakkabılarını giymek belli bir anlayış kazandırmaz. Pislik anlamadım. Ben bir şöyle. İşir Malik. Mandıra çiftçisi. Fakir, ineklerin garip davranışlarını sergilediklerini fark etti. Daha sonrasında sütleri yeşil bir renk almaya başladı ve tatları pil yalamaya benzetmeye başlandı. Eşinin itirazlarına rağmen hayatını yolundan çıkarttığı tüm tuhaflıkları araştırmaya her zaman heveslidir. Yani tatlı bir abimize benziyor. Ben bir şey göremedim. Dublör. Pivot fiziksel olarak çok aktif bir şekilde büyüdü ve her zaman tehlikeyi ve güvenliği eşit derecede sevdi. Bilmem ne, bilmem ne. Bu da şüpheli değil. Guru. Yani bunlar iyi insanlar. Hadi şunu sikelim bari, bundan bir bok anlamadığım için de. Aa, şeyi okumadık. Görevleri okumadık. Neyse. Ah yine kedi.
Ha ha, Grim, jolly good. As it is a weekend, after all, and the free time will be essential for research. For the novel, yes? Hello, Grim, are you there? So, perhaps, I mean, but to be honest, now, oblige myself.
Abi paramı vereceğim mi ya?
Toodles, Grim.
Verdi. Helal olsun. Gidelim bir yeni bir şeyler alalım. Şunu almak istiyorum ben ya.
Well, scuttle me
Şunu da al, şunu da. Rahat bırak beni. Şunu da almak istiyorum.
I did die about a week later. Ever been to the dunes, ye scallywag?
Bunu alacağım. Çık.
But 'tis truly a wondrous thing. Turns your own.
Güzel girdi ama para. Çok güzel girdi. Gidelim yeniden iş yerimize. Tamam, bir şey olmamış. Toplum yarrağı yemiş yani bizim yüzümüzden. Anladığım kadarıyla. Neyse. 5 insan ölmek zorunda. Bir insan bağışlanmalı. Bu oldukça önemli. Bakalım. Ahmet. Ne? Bulduğunla yetin sözünü hiç sevmemiştir. Her zaman daha yükseği ve daha ileri hedefler, mahsulleri daha da verimli hale getirebilmek için farklı alanlarda deneyler yapar. Para aklayıcısı. Hiç okumuyorum. Öğrenci. Sürekli konuşuyor abicim. En sevmediğim, fakültedeki en sevmediğim tiplerden. Sen dur. Ah yaşanım. Abi seni de öldürüyorum. Neden diye sor. 70 yaşındasın ya. Allah az biz yaşayak. Yemek kuryecisi. Neyse. Sakiniz. Bir süpermarkette tasarım hayatından çıkıp herkesin asla şey yapmaya çalışıyor. Varlığı dair bir dilekçe imzalamalarını ister. Tam tarikatçı amına koyayım. Tam tarikatçı. Dur. Sen son ablaya da bakalım. Abiymiş. Janitor ne demek bilmiyorum. Sen sikildin abi. Sen yaşıyorsun. Ve gidelim. Bence doğru bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Bye bye loveliness.
Grim.
Ben de. Tamam.
Yeah, so, off you go.
Bence doğru bir seçim verdik. Doğru bir seçim kararıydı. Şöyle bir tipimizi mi değiştirsek çıtırından?
When did that happen?
Daha da çok değil.
Everything halting to a standstill.
Everything would go right, maybe in a new lifetime.
Belki bir sonraki hayatımızda ya. Bal kabağı değil de şöyle bak bak. Bak. Ananı avradını. Taş taş. İt olduk arkadaşlar. Evet, kurallar. İki insan ölmek zorunda. Sanki dünyayı büyük bir sakinlik sarmış gibi bugün çok ölüme gerek duymuyorum. Ya yarrağı yemiş abi ya. Delemekten açıklarına yıllarca kullanmaz kalacak. Sinir bozucu her şeyi bilen beyni kapı. Her neyse devam edelim. İki insan ölmek zorunda. Çevrimiçi kumarhane operatörü. Kumar bağımlılığına hayır. Atık bertarafı. Sen yaşa abi, sen iyi bir adamsın. 46. Bakan mı? Bunu öldürsem içeri girer miyim acaba? Some questions. Kendini düzeltmeye çalışıyor. Abi böyle bakan yoktur ya. Kimse kimseye böyle bakmaz. O anlamda dedim yani. Böyle bakan yoktur derken. Çok güzel bakıyor ablamız. Ha, o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle koy. Bir dakikalık keselim burayı. Johan okulu iyi, iyi idare ediyor ve hatta bir tanesine aşık olduğu birkaç iyi arkadaş edindi. Kartı vermenin zamanı geldi demek. Sen yaşa. Böyle verelim. Bakanı da yaşattım bu arada. <laughs> Melekler seni bana yazmış.
Grim?
O tekrar hoş ya, beyimiz gelmiş. Sayın patronumuz.
See the what?
Tırından. Her neyse. Pardon, sizi bir şekilde rahatsız mı ettim?
You? Why am I? Because the rest of highest management thought it necessary to. Because they thought. Because, as was reminded, the saying goes. Now, how was it? Nothing in life is more certain.
Ölüm ve vergiler.
Either way, the nerve they have to lecture me on.
On how to... No matter, Grim. I apologize for taking it out on
Eyvallah yavrum. Hadi kendine iyi bak. Öpaş. Uyuduk. İndik. İş yerine geri geldik. Bir mektup daha. Akışına bırak. Çıtır. Kafama göre. Bakalım neler olmuştu. Çevrim içi kumarhane geliştiricisi. Sabah sandviçi boğazına takıl. Ebenin amı. Ebenin amı. Başka öldürecek bir şey bulamadılar mı? Felaket bıraktı. Sizi kazan parti mükemmel parti olduğunu söyledi. Şaşkalı. Aa, okyanusa düşmüş. Çok çok geçmiş olsun. Vizyoner atom, erken atom çağı. Nükleer fizikçi. Oh yeah. Abi ben yaşatırım ya. Ben kimseyi öldürmem yüksek ihtimalle. Keşiş. Abi boş yere yaşıyorsun da hadi karışmayayım. Takıl. Foto muhabir. Ama bu arada telefonum şeyde kaldı. Bir saniye arkadaşlar. Devam edelim. Tedarik zinciri koordinatörü. Abi sen amfetamin içiyorsun ama ya. Bir de torbacısın. Abi seni öldürdüm ben. Allah'a emanet. Emekli. Abi yaş 87 ama iş bitmemiş. Devam. Yani parmakları artık. Abla seni öldüreyim, acı çekme. Sahtekar suyu. Sikildin. Koruma. Sen yaşa abim. Sen görevini yapıyorsun. Emlakçı. Emlakçı görünce kuduruyorum ben. Neyse. Öl abi sen öl. Yok. Yarınki şeyleri çok merak ediyorum. Ne yazmışlar? Evet, dünyada neler oldu? Selam Ölüm Bey. Nasılsınız?
Grim.
Ölüm hoş geldin. Biliyorsun ki sanatın peşine gitmek siktir git insanların.
Of humanity.
Ölümlülüğünü düşünüyorum. Bunların önemi kayda değer ve anlamlı.
They're important. Listen. In fact, it is all transient. No matter what they do. If you say you wish for a Daily performance review instead of a... Fine, let me gather the files. Oh, yes, you absolutely did everything correct today. Such meticulous profile. Sometime... Well, that concludes our meeting. Good night, Grim.
Ben bir de şeyi merak ediyorum. Full dediklerinin tersini yapsaydık neler olurdu? Bir turda onu mu oynasam? Bunun kaydını almam da oynarım yüksek ihtimalle. 4 insan ölmek zorunda. Şu paralar çok birikti burada ya. Telefonu açacağım, çok merak ediyorum dün neler olmuş. Anası sikilmiş dünyanın anası. Hop. Hop. Neler olmuş? Hamilelik oranının aniden artmasıyla bilim adamları şaşkına döndü. Güzel. Nasıl elle yazı yazabilen tek kişi? Ben de yazıyorum amına koyayım. Hı, bak anası sikilmiş, güzel. 4 insan ölmek zorunda, zaten 5 insan var. Gizemli kapitalist. Abi 73 yaşındasın. Etin rızkını yediremem sana. Mart Martin. Sevdiği bir lokantada ona yanlış sipariş getirilene kadar merhametli bir insandı. Bu olaydan sonra öfkesini atacak bir yer bulması gerektiğine karar verdi ve siyasete atıldı. Şu anda insanlar arasındaki eşitliği kesin olarak sona erdirmeyi umarak Milliyetçi Halk Refah Örgütü'nün liderlik ediyor. İnsanlar arasındaki eşitliği kesin olarak son erdirmek. Arkadaşlar ben biraz solcu bir insan olarak zaten tarih dediğin nedir? Güce erişimi olanakların uydurduğu bir ülke. Hatalarını alternatif öğretmeye giderek daha fazla neden olur. Dur. Siktir git. Sen yaşa. Abi iki tane tarih öğretmeni çok buraya ya. Kusura bakma. Her şey daha güzel olacak bence yarın uyandığımızda.
Hı.
Ah,
Ah, başlangıç kurtuluşun tatlı tadına sahiptir. Her çim yaprağı, her ışık hüzmesi.
it is a
Büyüleyici bir gün, değil mi ölüm?
is it not?
Yeah, Esther.
I know so, Grim.
Ölüm daha önce hiç böyle bir kesinlikle yaşamamıştım.
Never. My high spirits leave me at a loss for words. Who cares, Grim? Not much else. I trust you to make. I, myself, must concentrate. The muses have struck me. They beckon.
400 dolar daha aldık.
Done while there is still time.
If I ever return to the
Tamam abicim sus. Bu ne? Kauçuktan mükemmel bakayım kemirgen oyuncak. Şunu almak istiyorum, merak ettim.
base the marble,
Sus.
pranked him right back by knocking his
Kemirgen oyuncağı götüme mi sokarım bilmiyorum, hadi onu da aldım.
How did this?
Sus.
Sure squeak when ye stroke it.
Sus yeter. 1400 lira verdik. Dolar. Ben hemen götür, merak ediyorum aldıklarım ne boka yarıyor. Duyuyorsunuz değil mi? Dün neler olmuş? Kurumsal açık. Baş gözle karşı baş. Nefret söyleme. Aa, eşitsizliğe karşı. Bu ne? Şimdi bir dakika, şu mantığını anlamaya çalışıyorum. İşçi. Bilim küçük yaşta aktörlük yapmaya çalışmak için şehirden kaçtı. Neler büyüttü? 6 insan ölmek zorunda. Ben anlamadım. Soru işaretleri ne? Bak hepsinde aynı şeyler var. Sende? Bunda da aynı şeyler. Allah Allah. Ben bu mantığını çözemedim. Bir dakika. Tamam, dünya daha iyi.
Şöyle yapalım. Seni bir yaşatsak. Ekonomik olarak iyi. Ha siktir, yeni anladım olayı ya. Kapat şunu, tamam. Şimdi hepsini öldürecek ya. Yakın zamanda orada. Kanka satış olmak için önceki mesleğini bıraktı. Abi. Abi sen yaşıyorsun. Çok merak ettim, ne bu? Bak olumlu. Hippi. Abi seni öldürüyorum çünkü sen hayat skin. Burger seven bir insandır. Öyle aman koyayım. İyi bir ablamız bu. Hayatla mücadele falan. Sen de yaşa. Hadi bakalım. Ne işaretledin? Savcı mı? İşlerini etkili bir şekilde yapmanın yanında rüşvet ve adam kayırmacılık da yapıyor. Ayrıca geçmekte olan ülke silah ve hakim masalarını çok başarılı bir kaçakçı çetesi işletiyor. Arakla. Ya bana bu savcı bir yerden tanıdık mı geldi? Neyse. Verelim hadi. Seçimimizi onaylayalım. Şimdi hocam. Biraz kendi kafamıza göre bir şeyler yaptık.
Grim, I put myself no experimental.
Bölüm kendim bir çıkmaz. Ya siktir git ya. Bana ne amına koyayım.
Why would you even say you unoriginal?
Edebiyat berbat.
Humans? What can I say? Things do not seem to be going well at all. Are you sure you followed them properly? To the letter? Off to work, Grim. Certainly you have no time to waste.
Doğru işe mi? Amcık çalıştık ya zaten sabahtan beri. Neyse arkadaşlar, bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.